Biliyor musunuz, şu anda, evet tam şu anda vücudunuzun içindeki trilyonlarca hücrenin her birinde destansı bir yolculuk yaşanıyor. Bir glikoz molekülünün bizi hayatta tutan o inanılmaz enerjiye nasıl dönüştüğünü adım adım izleyeceğiz. Hazırsanız bu mikroskobik maceraya dalalım. Her şey bu çok basit ama bir o kadar da temel soruyla başlıyor aslında. Hiç düşündünüz mü? Yediğiniz o son lokma nasıl oluyor da düşünmenizi, yürümenizi, hatta kalbinizin atmasını sağlayan o yakıta dönüşüyor? İşte bu sorunun cevabı biyolojinin en zarif ve en etkileyici süreçlerinden birinde saklı. Ve işte bu sihirli sürecin bir adı var, hücresel solunum. Yani her bir hücremizin kendi kişisel enerji santralini çalıştırarak yediğimiz besinleri ATP dediğimiz evrensel bir enerji para birimine çevirmesi olayı. Ve şunu unutmayın, her hücre bu işi sadece ve sadece kendisi için yapar. Şimdi durun bir dakika. Çok ama çok önemli bir ayrım var. Hücresel solunum dediğimiz şey, akciğerlerimizde yaptığımız o bildiğimiz nefes alıp verme değil. Bakın biri, yani nefes almak, sadece bir gaz değişimi, mekanik bir olay, diğeri ise hücrenin en derinlerinde gerçekleşen kimyasal bir enerji üretim harikası. İkisi birbirinden tamamen farklı. Gözünüzü korkutmasın, bu denklem aslında bizim yol haritamız olacak. Bir glikoz ve 6 oksijen molekülüyle başlayan bir macera, karbondioksit, su ve tabii ki en önemlisi bolca enerjiyle sonuçlanacak. Yolculuğumuzun sonunda bu denklemin her bir parçasının nasıl yerine oturduğunu hep birlikte göreceğiz. Ve macera başlıyor. Glikoz molekülümüzün ilk durağı, hücrenin o kalabalık, cıvıl cıvıl ana meydanı diyebileceğimiz sitoplazma. Bütün enerji yolculukları işte tam buradan başlar. Ve bu ilk etabın adı glikoliz.
Glikoliz, kelime anlamıyla şekerin parçalanması demek. Hani derler ya, para kazanmak için önce para harcamak lazım diye, hücre de aynen öyle yapıyor. Önce cebinden 2 ATP'lik küçük bir yatırım yapıyor. Bu enerjiyle 6 karbonlu glikoz molekülünü küt diye ortadan ikiye ayırıyor. Ve sonuçta elimize 2 tane 3 karbonlu piruvat geçiyor.
Peki bu ilk etabın sonunda net karımız ne? Sadece ve sadece 2 ATP. Evet biliyorum, onca işe bu mu yani diyor olabilirsiniz ama sabır, bu sadece başlangıç. Maratonun daha ısınma turlarındayız. Bu küçücük kazanç, birazdan başlayacak olan o devasa enerji patlaması için atılmış hayati bir ilk adım. İşin en büyüleyici kısmı ne biliyor musunuz? Glikolizin evrenselliği. Yani siz, bahçenizdeki çiçek, hatta yoğurdunuzu mayalayan o küçücük bakteri. Neredeyse gezegendeki bütün canlılar enerjinin kilidini açmak için bu ortak anahtarı kullanıyor. Bu hepimizi birbirimize bağlayan ortak bir metabolik miras adeta.
Sitoplazmadaki ısınma turu bitti. Şimdi asıl olayın yaşanacağı yere, yani hücrenin VIP salonuna, enerji santralinin